Merhaba arkadaşlar, ben Remzi Cebelli ve gördüğünüz gibi kanalıma geldiniz demektir. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar film oyunu oynayacağız arkadaşlar. Film şu an. Biraz sıkılabileceğinizi düşünüyorum ama çok güzel bu oyun arkadaşlar. Yani o kadar iyi bir oyun ki şu an yani. üç lira arkadaşlar bu oyun, indirdim. üç liralık oyunu indirdim arkadaşlar. üç liralık.
Sen Aptoid'den indir.
Hayır, üç liralık bir oyun indirdim. Evet. Başlıyor. Arkadaşlar bu film. Film, bir tane film var. Alien. Alien siz de biliyorsunuz herhalde yani. Bayağı kişi biliyor çünkü Alien'ı. Yani büyük ihtimalle Yiğit biliyor en çok.
Evet.
Yani Yiğit biliyordu. Bakın şu an burada çok güzel bir şey oluyor. Oo, Alien bak, bak Alien. Bakın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun biraz, yani günde yani çok az, iki abone mi ne geliyor. Zümre arkadaşımızın yüz kırk dört abonesi var. Lütfen bana biraz abone yağdırın. Abone yağdırın ya.
Sizin, sizin şeyde mi?
Ve şu videolarımı biraz izleyin yani.
E, e, sizin e, kendi şeyinizde mi? Kendi sınıfınızda Zümra Hanım.
Evet. yüz kırk dört abonesi var. Bir de hiç oyun videosu çek. Böyle tavşanlar nasıl bakılır mı ne ya? Kanal tanıtımı var bir de on yedi saniye. Bakın arkadaşlar başlıyor. Ben yine iyi çekiyorum. A- ama bu sefer zaten uzun olmayacak artık videolarım. Sıkılıyorsunuz biliyorum o kadar. Uzun olduğunda sıkılıyorsunuz. Ben artık uzun çekmeyeceğim. Aa bak Zoba hile sürümü. İndirmeni tavsiye ediyorum. Bunu mu indirdin?
Girmiyor bu oyun. Oyun ka kasılı.
Kamerayı aldık şöyle. Bakın geliyorlar arkadaşlarımız. Vay vay canım arkadaşlar.
Hello, this is Amanda Ripley. Can you hear me?
Bak şimdi bak. Bak ne olacak burada.
I am Executive Director Naoko Yutani.
Bak.
We have...
Not so loud.
Bak.
We are all in danger.
Bak.
Tamam.
Kapattım kapıyı. Ölecekler yoksa. Aha, ölmeyin bacılarım.
Kral oldu.
Didn't you get my transmission? This place is a death trap.
İşte ben kazandım.
Ne oluyor lan?
There were no transmissions.
Tanıtım yapıyorlar iki saat.
Station mainframe cleared us to dock for repairs.
Ne yapayım oğlum tanıtım ben?
I'm Studwick, the engineer. And yeah, the shuttle can't go half a day without a fresh set of scrubbers.
Sight them. I fly the Halden, and I'll fly you out of here to get those parts.
Arkadaşlar burada bana hiç çıkmıyor alien. Neden acaba, siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın.
You got yourself a deal.
Biliyor musunuz acaba yani bu oyunu?
There's an engineering bay close by. You should find some spares there.
Biliyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yani bende hiç ne bulmamız lazım yani, İngilizcem <laughs> kötü benim.
I'm opening the door now.
Kontrol. Bakın burada alien, alien mı gelecek? Bulacağız mı? Ne yapacağız?
Abi,
Alien gelene kadar bir şey yap mı yapacağız ne?
abi, abi yalnız söyleyeyim mi? Hani sen İngilizcen iyiydi?
İyi.
Bana iyi, benim İngilizcem kötü dedim ya.
Evet, İngilizcem iyi. Uf. Acaba buradan geçebilir. Yani hangi burada? Ne bulmamı istiyorlar acaba? Ne istiyorsunuz oğlum benden? Bakalım şöyle. Hiç kimse yok. Evet. Evet, kesinlikle iyi bir şey. Bakalım böyle çıkarsa yani artık ne yapacağız? Ne yapacağız lan biz?
A- abi, abi bazıları bazıları ilk baştan D öteye gidiyorlar.
Ne?
Bazıları ilk baştan hileyle öteye gidiyor. Tamam.
Şu elim burada mı acaba? Çok da ürkütücü ya bu oyun. Dikenlerim, böyle tüylerim diken diken oldu. Şşt, Alien burada mısın? Alien beni duyuyorsan bir ses ver. Arkadaşlar Alien o kapıdan oradaymış. Dur, onu çağırmanın bir yolunu buldum. Ama biraz sesli ol. Ses yaparak zaten çağıracağız. Ses yap. Nasıl? Lan orada değil miymiş? De lan benim
Yuh. Oha çok iyi. Woo.
altıma sayı.
Remzi.
Ne?
Babaanne telefonu şu ödevler gelmiş.
Tamam.
Ödevlerinize başlayabilirsiniz.
Tamam.
Tamam baş.
Hayır. Hayır.
Tamam.
Belki o ödevini tuvalet şey odasında ödevini yapıyor.
Yaparım şimdi. Yok hiçbir şey. Gördüğünüz gibi yani. Neden bir şey olmuyor ki? Yok hiçbir şey yok. Evet abi alien orada işte.
Şimdi Remzi, yazın hangi ödevler diye ben telefonun yanıma götüreceğim, tamam?
Ne?
Hangi ödevler diye bakın yazın.
Tamam.
Tamam babaanne.
Tamam.
Tamam ver mi?
Sen de bakacağız. İkiniz de dur daha gelmedi babaanne.
Ses yap.
Remzi gel sen yaz şimdi hangi ödevler gel.
Yazacağım arkadaşlar, geliyorum.
Getir ver. Hadi bakalım.
Dükkan açacak.
Arkadaşlar devam ediyorum.
Kaçtı. Hadi.
Ha, ne yapılacak lan?
Ver ne?
Burada.
Baba annem yollamış be.
Kaçın, kaçın. Deniz. Oo, bakalım. İyiymiş o.
İyi. Ver ver.
Al, al babaanne. Hadi yaz şimdi oraya. Hah iyi oldu bak. Aslında onu o kadar çeken mestan da.
Hı.
Bunu kapı yanına bir tane.
İyi.
Bunu böyle şey yaparken. Ha olmayacak olmayacak tamam.
Ne gibi? Ağacın kilim bir girmesi lazım orası kilimi.
Ay çok iyi oldu.
Oraya gitme anne, tamam oraya şey var kilim beri.
Kirmi. Bu masa, bu masa da öte lazım olur.
Deniz kaldır ekranı Remzi. Hangi? Öte tabi.
Öte.
Öte tabi.
Kimseye verme çünkü iyi sağlam masa.
Vereceğim bir şey vereceğim yok. Onu aşağı, aşağı indireceğiz, yer kaplamasın doğru.
Evet.
Niye gerek var mı?
Evet, evet, evet.
Koyacağız sorunu. Bu nereye geleceğim bu ne?
Arkadaşlar burada üç kişi vardı
Ümran'ın.
İyiymiş.
yoksa dağılıyorlar.
Ama şey, öyle oldu bakın sağlam o.
Hı. Sağlam canım bir şey yok masada. Ha, yer kaplamasın bu arada yazık her taraf.
Heh.
Şey anne.
Al aşağı indire.
Evet.
Alt üst çevire.
Benim, benim ödevlerim gelmemiş.
Gelmemiş mi?
Evet.
Remzi.
Remzi bakalım seninki de geldi babaanne.
Bakayım.
Remzi ödevine geç şu. Bir şey bırak.
Varsa.
Bir dakika anneanne.
Dur ben açarım ya.
Anne bunu oynayacağım bir yerde.
Gökhan kan kolay olacak mı?
Hı.
Mezarla.
Arkadaşlar bu videoyu bitirmem lazım. Hemen part ikide gelecek. Part iki bundan daha iyi olacak. Bu sefer sıkıldınız biliyorum, izlenmez. Hoşçakalın.